Dulkadiroğulları'nın önemli bir şehri, hatta Cevdet Paşa'ya göre kışlık merkezi olan Kadirli 19. yüzyılın ikinci yarısına gelindiğinde terk edilmiş, adeta harabe bir yer görünümünde. Çok değerli izleyiciler, bu videomda Türklerin Anadolu'ya gelmesinden sonra yerleştiği alanların yanı sıra özellikle Türkmenlerin yerleşim yeri olan Çukurova bölgesinden bahsediyorum. Orta Asya'dan gelen Türkmenler Anadolu'yu yurt tutmuşlar ve 1071 Malazgirt'ten sonra artık yerleşmeye başlamışlar. Oğuzların Anadolu'daki yerleşim yerlerini karış karış biliyoruz. Köy köy biliyoruz. İl il biliyoruz. Nereden biliyoruz? Halı kilim motiflerinden tutun da duvara çizdikleri damgalarına kadar her şey elimizde mevcut. İşte yan tarafta gördüğünüz bu damgalarda Oğuzların bıraktıkları damgalar. Oğuz Kağan'ın 6 çocuğu var. Bu 6 çocuğundan 4'er tane çocuğu olmuş. 24 Oğuz boyunun kökenini oluşturuyor. 24 Oğuz boyundan 24'ü de Anadolu'da yurt tutmuş, köy kurmuş, göçmüş, yerleşmiş. Biz de onların izini sürmeye devam edeceğiz. Ama öncelikle Çukurova'dan başlayacağız. Çünkü adı üstünde Çukurova, yukarıdan baktığınız zaman dümdüz yemyeşil ova, içerisinde Seyhan ve Ceyhan nehirleri akıyor. İşte bu da Orta Asya'dan getirdikleri isimler. Amuderya, Siriderya Arapçası ama Türkçesi Seyhun ve Ceyhun nehirleri. En baştan buradan anlaşılabilir aslında Türkmenlerin nereden geldikleri. Peki bu serüvene niye çıktılar? Neden Çukurova'yı tercih ettiler? Peki Çukurova Türkmenleri kimlerdi? Çukurova'ya gelen Türkmenler hangi Oğuz boyundandı? Ve özellikle de Çukurova'nın çok değerli gözbebeği olan Kadirli ilçesine, eski adı Kars ilçesine nereden geldiler ve burada yaşayan Oğuz boyları hangi obalardan oluştu? Bildiğiniz gibi 1071 Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra Alparslan Anadolu'yu kılıç hakkı olarak çeşitli komutanlarına verdi. Ama bu demek değildir ki Anadolu'ya Türkler ilk defa 1071 ile geldi. Bu yanlış anlaşılmasın. Çünkü Anadolu'ya ilk Türk göçleri 4. yüzyıldan itibaren yapılıyordu.
Ardından 6. yüzyılda Sabarlar geldi. İskitler sürekli akınlar düzenliyorlardı. Yani Türkler Anadolu'yu biliyordu. Hatta yerleşme de yapmışlar. Anadolu'ya yerleşen Türkmenler de var. Türk boyları da var. Kıpçaklar var. Onun dışında İskitlerden yerleşmeler olmuş. Ama bunlar tabii ki çok kalıcı değil. Az oldukları için yerli halk arasında erimişler. Ama 1071'den sonra 11. yüzyılda çok yoğun olarak 200 bin çadırdan bahsediliyor. Bu da 5 ile çarparsak 1 milyon insan yapıyor. Anadolu'yu yurt tutacak ve Türkiye'yi kuracak o kökler işte Oğuz göçleri diyoruz. Anadolu'ya 1071 ile Türkler ilk defa gelmedi. Oğuzlar yerleşmeye geldiler. Doğru ifade bu. Malazgirt Savaşı'nın ardından Anadolu'nun pek çok yeri gibi Çukurova bölgesi de Türklerin akınlarına hedef oluyor. Yapılan akınlar ve fetihlerle Üsküdar'a kadar ilerleyen Kutalmışoğlu Süleyman Şah İznik'i kuşatıyor 1075'ten itibaren 1077'de İznik'i, eski adı Nikeya, kuşatarak alıyor ve burayı başkent yapıyor. Türkiye Selçuklu Devleti 1077'de İznik'te kuruluyor. Bunun ardından doğuya yöneliyor ve ondan sonra 1082'de Çukurova bölgesine geliyor ama ilk önce Tarsus'u, ardından da Adana, Misis, Anavarza ile birlikte çevredeki diğer bölgeleri de fethediyor. Fethin ardından bölgeye belirli oranda Türk nüfusu yerleştiriliyor. Bizim Çukurova bölgesinin Türkler tarafından fethedilmesinin ardından bölgede Ermenilerin bir kısmı dağınık bölgelere çekiliyorlar. Türklerin Bizans'a karşı başarılar kazanması ve İstanbul'u tehdit altına alması üzerine bildiğiniz gibi Papa'dan yardım istiyorlar ve 11. yüzyılda Haçlı seferleri başlıyor. Çukurova bölgesi de Haçlı akınlarına maruz kalıyor. Çünkü Kudüs'e geçerken Çukurova bölgesinden geçiyorlar. Bu da büyük katliamlara neden oluyor. 1097'de Haçlılar tarafından bölge ele geçirilmiş ve burada Türkler katledilmiş. Bunlardan boşalan yerlere ise Haçlılara her türlü yardımda bulunan, yardımı asla esirgemeyen Ermeniler yerleştirilmiş. 1100 yılına kadar bu böyle devam ediyor. Daha sonra Danişmentliler Beyliği Çukurova bölgesine geliyorlar. Gülek ile Belen arasındaki yolun hakimiyetini elde etmek için bazı mücadeleler girişseler de tam olarak başarılı olamıyorlar. 13. yüzyılda Moğolların önünden Doğu Anadolu'dan, kuzeyden ve güneyden Anadolu'ya giren Türkmenlerin en çok yerleştiği yerde Çukurova bölgesi oluyor. Moğolları ilk yenen Türk devleti de Mısır'da kurulmuş olan El Devletil Türkiye adını taşıyan Memlüklü Türk Devleti.
1260 Ayın Celut Savaşı ve 1277 Elbistan Savaşlarını kazanan Memlüklüler Türkmenler için büyük bir sevinç kaynağı oluyor. 1277'deki Elbistan Savaşı'ndan sonra Moğollar daha da fazla kızarak Abaka Han zamanında birçok Türkmeni katlediyor. Ceyhan'ın doğusundaki bölgeler Memlüklü idaresine geçiyor. Kadirli Osmanlı döneminde Kars olarak bilinmekteydi. Ancak Doğu Anadolu'daki Kars'tan ayırmak üzere Maraş'a bağlı olduğunu ifade etmek için Kars'ı Maraş tabiri kullanılmış. Dulkadiroğullarıyla ilgisinden dolayı da Kars'ı Zulkadriye olarak da anılır. Maraş ve civarı 1085'ten itibaren Türklerin yerleştiği bir bölge. 1337'de Zeynettin Karaca adlı Türkmen Beyi Dulkadir Beyliğini kuruyor. Andırın ile Göksün arasındaki Ördekli mevkiinde 1515'te yapılan Turnadağ Savaşı'nda Dulkadir Beyliği Osmanlı Devleti'ne yeniliyor. Kadirli ve civarı da bu şekilde Osmanlı'ya tabi oluyor. 1522'de Kanuni Sultan Süleyman Dulkadir Hanedanı'na Şehsuvaroğlu Ali Bey'in öldürülmesiyle beyliğin merkezini doğrudan Osmanlı Devleti'ne bağlamış oluyor. Kars kazasında 8 nahiye olduğunu, Karamanlı'ya, Savrun, Simbas, Sumbas, Çokak, Mağara, Göksun, Köstere ve Megelgin olduğunu kaynaklardan okuyoruz. 25.279 nefer vergi nüfusuna sahip önemli bir sancak olduğunu görüyoruz. 19. yüzyılın ortalarına gelindiğinde şehir merkezi harabe halinde ve terk edilmiş vaziyetteydi. Kadirli gerek yönetim özellikleri ve gerekse toplumsal ve ekonomik faaliyetleri bakımından çok yönlü bir değişim ve dönüşüm sürecine girdi. Kadirli şehrinin ve köylerinin temelleri büyük oranda 19. yüzyılın ikinci yarısında atılıyor. Kadirli 19. yüzyıla kadar kışlak bir merkez olarak görülüyor. Yazın yaylalara, kışın kışlaklara iniyor Türkmenler. 1860'lara gelindiğinde pazar yeri olarak anılmaya başlıyor. Fırka-i Islahiye heyetinin 1865 yılı yazında buraya gelmesiyle reform denebilecek adımlar atılıyor. İsyan halinde bulunan Tatarlı ile Kozanoğulları'nın nüfusu altında bulunan Sumbas ve civarındaki diğer yerlerde Kars'ı Zulkadriye'ye ilave ile kaza Kozan Sancağı'na bağlanıyor. 1865 yılında Kozan Sancağı vasıtasıyla Adana'ya bağlanan Kadirli bir yıl sonra bu kez Halep eyaletine bağlanıyor. Çünkü Kozan Sancağı yeni idari taksimat gereği sınırları genişletilen Halep'e bağlandığı için Kadirli de doğal Dolayısıyla Halep'e bağlanmış oluyor. 19. yüzyılın ikinci yarısına gelindiğinde Kadirli'de yaşayan halk büyük ölçüde yerleşik olmayıp yazı yaylalarda, kışı ise Çukurova'da geçirmek. Halkı bu tercihe zorlayan bir takım sebepler var elbette. Öncelikle Kadirli civarındaki ovaların büyük oranda bataklıkla kaplı olması ve yaz mevsiminin son derece sıcak. Başta sıtma olmak üzere çeşitli hastalıklara yol açmaktaydı ki 1990'ların sonuna kadar da burada sıtma çok insan öldüren bir hastalık olarak görüyoruz. Bu nedenle halk baharla birlikte serin ve sağlık açısından daha elverişli olan yaylalara gitmekte. Güz döneminde sıcaklıkların azalmasıyla geri dönüyor. Kadirli'de çok önemli aşiretler var. Bozdoğan aşireti, Tecirli aşireti gibi. Bunlar Oğuzların çok önemli aşiretleri. Zaten Kadirli'deki köylerin hepsi mutlaka bir aşirete bağlı. 19. yüzyılda Osmanlı ekonomisi neredeyse çökmüş durumdaydı. Bu nedenle devlete de gelir sağlamak amacıyla aşiretlerin yerleştirilmesine karar verilmişti. Ama şu var, şunu kaçırmayalım. Anadolu'da Türkmenlerin arasında Çukurova'nın çok önemli bir yeri var. Yani Aydın'dan tutun da Karaman'a, Konya'ya kadar herkes neredeyse Çukurova'ya gelmişler, Andırın'a gelmişler, tekrar gitmişler. Çukurova neredeyse o anlamda Türkmenlerin bir yol geçen hanı olmuş. Kadirli ve civarındaki konar göçer aileleri yerleşik hayata geçirme işi 19. yüzyıla mahsus değil sadece. Önceki dönemlerde de bu vardı. Örneğin 17. yüzyılın sonlarında Dulkadir ulusuna bağlı 20 civarında oymak, Ceyhan Nehri üzerindeki Kınık, Berendi ve Ayas kazalarına yerleştirilmişti. Ancak bunlar yerleşik hayata alışma konusunda oldukça zorlandılar. Yer yer firar ettiler, eski hayat tarzına dönme konusunda ısrarcı oldular. Ülkenin birçok kışı Kadirli ve civarında geçirip yazın başta Kayseri olmak üzere İç Anadolu'nun muhtelif kesimlerine yayılmaya Avşarların yerleşik hayata geçirilmesi için büyük bir gayret sarf edildiğini görüyoruz. Fırkayı Islahiye'nin bölgeye gelmesinden önce 1860'lardan başından itibaren devletin Kadirli ve çevresindeki halkı yerleşik hayata geçirme faaliyetleri söz konusu oldu dedik. Bu dönemde Kadirli ve civarında önemli nüfus yoğunluğuna sahip aşiret olan Bozdoğan aşiretinden devlet kayıtlarında sıkça bahsedilmek. 1860 yılının sonlarında Bozdoğan aşiretinin yerleşik hayata geçirilmesi için Adana mutasarrıflığının girişimleri oldu. Anlaşıldığına göre Bozdoğan aşireti Adana'ya, Kadirli ve Andırın ise Maraş'a bağlıydı.
Adana Valiliği ısrarla Bozdoğan aşiretine mensup olanlardan Maraş sınırları içinde bulunan halkın Adana toprağına yerleştirilmesini istiyordu. Çabalar neticesinde söz konusu aileler Anavarza civarlarına yerleşti. 1861 itibariyle tamamlandığı anlaşılıyor bu yerleştirme işleminin. Ancak bu işlem tabii ki kolay olmamış. Kadirli ve Andır'ın müdürleri Bozdoğan aşireti tarafından alıkoyuluyor. Onların Anavarza civarına getirilmelerin en önemli nedeni de vergilerin kolay toplanmak istenmesiydi. Bozdoğan aşireti her ne kadar daha çok Kadirli civarında hareket etseler de bağlı bulundukları yer Adana'ydı. 1861 yılında kaza olarak Kadirli'nin bir müdürü vardı, bir de Bozdoğan aşireti müdürü vardı. Yani Bozdoğan aşireti Kadirli'nin en köklü aşiretlerinden biriydi. Dönüm noktası 1854 Kırım Savaşı oldu. Gavurdağ ve Kozan Dağları arasındaki aşiretlerden asker talebinde bulunmuş, ancak aşiretlerin devlete olan muhalefetleri nedeniyle eli boş dönmüştü. Tabii devleti buna zorlayan başka sebepler de var. Kozanoğullarının isyanı ve buna bağlı olarak bölgede yaşayan Ermenilerin sürekli merkeze şikayet etmeleri. Gavurdağ'ında Küçük Alioğlu Dede Bey'in isyanı var. Çukurova'da bulunan aşiretlerin, özellikle Tecirli aşiretinin uygunsuz davranışları da söz konusu. Bu rahatsızlıkları ortadan kaldırma düşüncesi işte Fırkayı Islahiye adında bir ordunun kurulmasında önemli bir rol oynadı. Fırkayı Islahiye'nin en önemli kişilerinden bir tanesi de Ahmet Cevdet Paşa'dır. Ki Ahmet Cevdet Paşa mecelleyi yazan çok önemli bir hukukçu. Aynı zamanda tarihçidir. 50 liranın arkasındaki Fatma Aliye'nin de babasıdır. Ahmet Cevdet Paşa 1865'te bölgeye geliyor. Kadirli'nin ova taraflarının Bozdoğan aşiretinin kışlak yeri olduğunu belirten Ahmet Cevdet Paşa, aşiretin dışında etkili olan diğer ailelerinden de bahsediyor. Onun verdiği bilgiye göre Kars-ı Zulkadriye'nin Kozan sınırındaki Sumbas nahiyesinde Kökülü ya da Gökveli Ahmet ve buraya bağlı Yağbasan nahiyesinde ise genç oğlan oğlu Ahmet Ağa bulunmaktaydı. Bunlar da köklü ailelerdendi. Cevdet Paşa bunlardan birincisinin nahiyenin beyi, ikincisi ise Ketudası olduğunu söylüyor. Ahmet Cevdet Paşa aşiretlerin gezip dolaşma yeri olmasından dolayı bu bölgelerde hiçbir ziraat, insan emeğinden bir iz olmadığını ve her tarafta turaç kuşlarının uçtuğunu ve ceylan sürülerinin kaçtığını da belirtiyor. Kadirli merkezinin yeniden canlandırılma çabaları çerçevesinde dağ kesimindeki göçebelerin yerleşik hayata geçirilmelerinde hedefleniyor. Fırkayı Islahiye bu konuyla ilgilenmek üzere Binbaşı Hüseyin Hüsnü Bey'i görevlendiriyor. Öncelikle Sumbas nahiyesine bağlı Tatarlı cemaatini şimdiki Kadirli civarına yerleştiriyor. Tatarlı cemaati Taştık, yani Sengistan, dar ve geçit vermeyen yerlerde yaşıyorlardı. Bu çabalar neticesinde bölgede yazın Göksu'na kadar uzanan, gidip de Çukurova'ya kışlayan Bozdoğan aşireti Hemite Kalesi civarına yerleştirildi.
Öte yandan Kadirli ile Kozan arasındaki topraklar da ziraata açıldı. Cevdet Paşa Kadirli'den Kozan'a giderken ki izlenimlerini şöyle anlatıyor. Her ne hal ise Karsı Zulkayri'den kalkıp Sis'e gelirken 3 saat kadar hep pamuk tarlaları içerisinden geldik. Sağ tarafımızda Kozan Dağları ve solumuzda Ceyhan Nehri'ne dek gözümüzün gördüğü kadar her yerde ekili alanlar vardı. Hava mis gibi kokuyordu diyor. Cevdet Paşa'nın anlatımına göre Kadirli'de tek bir yapı vardı, o da Alacami. Ancak Alacami'de namaz kılınmamaktaydı. Kadirli halkının çok büyük bir kısmı sazdan ve kamıştan yapılma huğlarda kalmakta olup taş, kireç ve keresteden yapılma evlerde kalanların sayısı da çok azdı. Bir sene içinde Kadirli'nin dağlarında yaşayan göçebeler çadırları yırtılmak suretiyle yerleşik hayata geçirilmiş ve ziraate başlatılmıştır. Biraz da zorlama var tabii ki burada. Yoksa bu aşiretler kesinlikle yerleşmeyi istemiyorlar. Bu göçebelerin yerleşik hayata geçirmeleri kısa sürede olacak şey değildi tabii ki. Bunlar bir bahane ile dağlara ve yaylalara kaçarak ziraatı terk ediyorlar. Hatta devlet zoruyla biçilme zamanı geldiğinde aşiret üyelerini getiriyorlar, tarlaları biçtiriyorlardı. Ama göçebelerin de şöyle bir durumu vardı. Devlet idari merkez olarak bir çadırda işlemlerini yürütüyordu. Ama aşiret üyeleri de diyor ki bizi yerleştirmeye zorluyorsunuz ama siz daha çadırda kalıyorsunuz diye kendileri bir bahane üretiyorlardı. O yüzden bu yapmaya devam etmişler. 19. yüzyılın son çeyreğine girildiğinde Kadirli ve civarında önemli bir isyan çıkıyor. 93 Harbi'nin sonrasında Kozanoğlu Ahmet Paşa'nın çıkardığı isyana Kadirli eşkıyalarından müftüzadeler destek veriyor. Kozanoğulları bölgede uzun süreden beri adeta bağımsız bir hanedanlık gidiyor. Mesela 1793 tarihli bir belgeye göre Kozanoğulları Kars'ı Zulkadri aşiretlerinden olup devlete vergi vermekten imtina ile isyan halinde bulunan Karalar aşiretini desteklemekte, onlarla birlikte hareket etmekteydi. Yani kısaca nerede bir isyan var, Kozanoğulları orada. Arşivlerde bunu görüyoruz. Başta Kozan olmak üzere her tarafta Kozan sancağının İngilizlere satılmış, İstanbul'da şeriat ihanet olunmuş olduğu ve Ahmet Paşa'nın şeriatı korumak üzere geldiği haberleri yayılmış. Kadirli'nin Araplı köyünde Siyahi İbrahim'in verdiği ifadeye göre Müftüoğlu Mehmet köylerine gelip destek istediğinde aralarında geçen konuşmayı anlatıyor. Bu arada Müftüzadeler kışı Kadirli yakınlarındaki Dikirli'de, yazı ise günümüzde Andırın'a bağlı Çığşar köyü sınırları içerisinde yer alan Beyoğlu yaylasında geçiriyorlar. Müftüzade Mehmet Bey destek almak amacıyla Bozdoğan aşiretinin müdürü Muharrem Bey'e de mektup yazıyor. Mevsim yaz olduğunda o sırada Bozdoğan aşireti de Göksun'da yaylamakta. Mektubu Kadirli'ye bağlı Yusuf İzzettin köyünden kanadı kırık Halil'e gönderiyor.
Mektupta Kozanoğlu'nun vatanına döndüğü ve paşanın ayağına yüz sürmek üzere Muharrem Bey'e acilen gelmesi isteniyordu. Müftüzade Mehmet Bey ikna edememişti. Bozdoğan aşireti Bey'i Muharrem Bey, müftüzadelere verdiği cevapta devlet sayesinde yaşadıklarını, şimdi devletin zor zamanında zevke göre hareket etmenin insanlığın şanına yakışmayacağını, kendisinin isyana katılmayacağını, Mehmet Bey'e de katılmaması gerektiğini tavsiye ediyor. Müftüoğlu Mehmet Bey Çokak'ta isyan ediyor ve devlet görevlilerinin çatışması ile birlikte etkisiz hale getiriliyor. 1889'da Kadirli İdare Meclisi tutanağına göre şehirde 9 mahalle var ve hane sayısı 800. 1865'teki iskanda hane sayısının 600 olduğu düşünülürse artış daha da iyi anlaşılır. Osmanlı Devleti zaman zaman aşiretlerle görüşerek neden yerleşmeme konusunda inat ettiklerini sormuş, sorgulamış. Alınan cevaplar çok enteresan. Kadirli'ye yakın geçmişteki iki gelişme gerçekten çok etkilemiş. Her şeyin alt üst olmasına neden oluyor aslında. Bunlardan biri şehrin içinden akıp giden Savrun çayının yatak değiştirmek suretiyle çok geniş bir araziyi bataklığa çevirmesi ve diğeri de şehrin susuz kalması. 1874'te Savrun suyunun Amber'in arkından yatağının değiştirilmesi ve bunun yol açtığı sonuçlar tek tek rapor edilmiş. Dere yatağının değişmesiyle Fırkayı Islahiye'nin çabalarıyla kurulan köylerden Kerimli, Hamidiye, Küçük Durmuş Sofulu köylerindeki evler ile araziler su altında kalarak hemen imha olmuştu. Tozlu, Çınar ve Çiyanlı köyleri de kısmen zarar gördü. Savrun suyunun bu baskın neticesinde bölgedeki 60-70 bin dönümlük çok geniş bir araziyi bataklığa çevirdiğini görüyoruz. Bataklık alanlarında hastalıklar ortaya çıktı. Halkın büyük bir kısmı çeşitli hastalıklara maruz kaldı. Bataklığa yakın olan köyde yaşayan halkın dalak hastalığına maruz kalıyorlar. Bazıları ise nesillerinin kesilmesine yol açacak hastalıklara da yakalanmışlar maalesef. Sazlıklar ise eşkıya ve bir takım canavarlara da sığınma yeri oluyor. Bu nedenle Kozan ve Adana yollarıyla Kozan, Osmaniye, İskenderun yolları güzergahında olduğundan bu istikamette selamet içerisinde bir yolculuk yapılması artık mümkün hale gelmiyor. Hayvancılık da sekteye uğruyor. Senede binlerce inek, çift öküzü, at ve kısrak gibi iyi cins hayvan yetiştiren köy halkının dağıtılmasıyla önemli bir ticaret metası da ortadan kalkmış oluyor. Tabi buna bağlı olarak da vergi geliri de düşüyor. Hazine zarar görüyor. Fırka-i Islahiye tarafından kurulan Çınar, Çiyanlı ve Kırıntı gibi köylerde yaşayan halk dere yatağının değişmesi sebebiyle susuz kaldıklarından öteye beriye dağılarak tarımsal üretim yapamaz hale geliyor. Başarısızlığın sebebini sadece halkın alışkanlıklarına yüklemek doğru değil.
Devlet görevlilerinin çeşitli beyanları dikkate alındığında meselenin sanıldığı kadar basit olmadığı anlaşılıyor. İnsan faaliyetlerini sevk ve idare eden etkenlerin karmaşıklığı, Kadirli ve civarındaki insanların da elbette bunda bilinçsiz olması. Dulkadiroğulları'nın önemli bir şehri, hatta Cevdet Paşa'ya göre kışlık merkezi olan Kadirli, 19. yüzyılın ikinci yarısına gelindiğinde terk edilmiş, adeta harabe bir yer görünümü. 2. Mahmut'la başlayıp Abdülmecit döneminde Tanzimat reformlarıyla devam eden devleti modernize etme çabaları kapsamında güçlü bir merkezi idare kurulması hedeflenmişti. Kadirli, devletin bu hedefleriyle uyuşmayan bir özellik arz ediyordu. Halkın hemen hemen tamamı göçebeydi. Bir yandan Bozdoğan aşireti gibi güçlü bir aşiret, diğer yandan Kozanoğullarıyla işbirliği halinde bulunan müftüzadeler var. Verimli toprakların bulunmasına rağmen halk geleneksel ürünleri yetiştiriyor, ticari tarıma yönelik bir faaliyette bulunmuyordu. Ticari tarımın başat ürünü olan pamuğun hasat zamanı halkın yaylada bulunduğu döneme denk geldiği gibi bu ürünü yetiştirmenin karlı bir iş olup olmadığı da yeterince bilinmiyordu ya da anlatılamıyordu. Mevcut yapının devamında devlet ve halk açısından bir fayda yoktu. Yerleşik olmayan hareketli bir toplumda vergi toplamada, asayiş ve eğitime kadar birçok sorun yaşanıyor zaten. Fırka-i Islahiye 1865'te bölgeye gelmesi Kadirli için bir milat oluyor. Devletin en temel görevi olan adalet, asayiş ve eğitim faaliyetlerinin yürütülmesi için önemli adımlar atıldı. Şehrin içinden geçen bu Savrun Çayı'nın tarımsal üretime yönelmiş bir yer için önemli fırsat olduğunu da biliyoruz. Fakat dere yatağının iyi ıslah edilmemiş olması bu fırsatı felakete dönüştürebiliyor. Kadirli'de halihazırda kaynaklarda geçen 75 adet cemaat ismi var. Bu cemaatleri şöyle sıralamak mümkün. Bayır Cerit Cemaati, Ali Beylü Cemaati, buna Dündarlı da deniliyor. Aralık Cemaati, Bıçaklı Cemaati, Ali Beylü Cemaati, Çankaza Cemaati, Avşar Cemaati, Biçeri Cemaati, Çeklü Cemaati, Eymür Ballu Cemaati, Gök Mehmetlü Cemaati, Göksünlü Cemaati, Fakihler, Dertli, Gazili, Çerçili, Çırıklı, Çaparlı, Göksunlu, Kara Alili, Alaçlı, İsa Fakılı, Katırcılar, Koyun Ağılı, Nacaklı, Köşgerli, Maksutoğulları, Oruç Hacılı, Oruç Beyli, Köse, Köseli, Mustafa Hacılı, Saçaklı, Kız Yusuflu, Toklu, Tirkeşli, Sarı Danişmentli, Tecirli, Yağbasanlı, Zakirli, Tatar Cemaati. Bunların en büyük üç tanesi Cerit, Tecirli ve Bozdoğan. Kadirli ve çevresine gören 24 Oğuz boyunun isimlerine bakacak olursak hali hazırda Kadirli'de yerleşmiş olan Oğuz boy cemaatleri var. Ancak şunu söylememiz lazım. Kadirli'ye daha önceden üç okların yerleştiğini görüyoruz. Kınıkların yerleştiğini görüyoruz. Ama Daha sonra 17. yüzyıldan itibaren de Bozokların yerleşmesi daha fazla. Kadirli'ye Yüreğir, Avşar, Eymür, Varsak, Kınık, Iğdır, Bayındır, Bayat, Döger, Yazır, Beydilli, Yıva, Eymür gibi Oğuz boylarının yerleştiğini görüyoruz. Ama Kadirli'ye yerleşen Oğuz boylarından en fazla Avşarların adı geçiyor. O da %60-65 oranında diyebiliriz. Tabi burada bazı durumlar da söz konusu. Mesela Bozdoğan aşireti 9 köyden oluşuyor. 9 köye yerleştirilmiş Kerimli Aşiret Bey'inin köyü olarak görebiliriz. Bozdoğan aşiretinin hangi boya bağlı olduğu bugün bile tartışma konusu. Bir kısım Iğdır olduğunu söylüyor. Bir kısım tarihçi Avşar olduğunu söylüyor. Biz de ilerleyen programlarımızda onunla ilgili detaylı bilgiler vereceğiz. Bozdoğan aşireti, Tecirli aşireti, Cerit aşireti ve bunların köylerinden ibaret olan Kadirli tamamıyla Kurtuluş Savaşı'nda da çok büyük destek vermiş. Anadolu'nun kurtarılmasında çok büyük önemi olan, Çukurova'nın kurtarılmasında çok gayretleri olan Adana Kuvayi Milliyesi'nde görev almış Kadirlilere selam olsun. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.